Ankara'da yapmış olduğumuz temaslar böyle birisinin olduğunu gösteriyor.
Ki siz çok geziyorsunuz Türkiye'yi.
Evet, geziyorum ve evet, ve netice olarak biz Zafer Partisi olarak bu kişiyi bu konuda göreve çağırma kararı aldık.
Ben Antep'te gördüm sizi, orada gördüm, Konya'da, her yerde.
Çünkü bu artık bireysel bir tercih değil. Bu konuda işte Millet İttifakı tartışıyor, Kılıçdaroğlu olabilir, şu olabilir, bu olabilir. Hayır. Türkiye artık 6 liderin masada, 7.si de köşede yapmış olduğu tartışmalar, ego kavgaları, ben olurum, sen olursun, birilerinin küçük siyasi taktiklerle ya biz genel başkanı öne çıkartalım, nasıl olsa kaybeder, biz de onun yerine oturturuz şeklindeki siyasi hesaplarına heba edilemeyecek bir durumda. Onun için biz Zafer Partisi olarak bir yumuşak geçişi Türkiye'nin gerilime girmeden düzgün parlamenter demokrasiye geçiş sürecini yönetebilecek ve halkın her kesiminden, hangi siyasi partiden olursa olsun oy alabilecek kişinin Ankara Belediye Başkanı Mansur Yavaş olduğunu gördük.
Öyle mi?
Evet.
Ha, o zaman o dün
Onun için de